Bumikan, Bumikan geç insan seni bekliyor. İçeride o da sana bir şey diyecekmiş, çok önemli. Beren Polen, hoş geldin yavrum vallahi. Şadiye Hanım vız vız arı gibi o kadar çalışkan ki Beren Polen.
Nasıl çalışkan ya? Evan Eva'dan daha mı çalışkan?
Yok Fadime Hanım, öyle demek istemedim.
Hocam eğer eğer Evan Eva'dan daha çalışkansa Evan Eva'yı teneffüslerde de çalıştırırım.
Tamam çalıştım, korkmayın.
Öğle mola öğle de çalıştırırım, olur mu?
Korkmayın Fadime Hanım, çalıştım.
Vallahi işimi anlatamam.
Sakın eşinize söylemeyin.
Alırız okuldan.
Lütfen duymasın.
Okul aile birliğinden götürüyoruz. Vallahi barış keseriz, her şeyi keseriz.
Allah korusun Fadime Hanım.
Hocam Evan Eva hırkasız geldi iki gündür eve.
Özür dilerim Fadime Hanım.
Uyarmıyor musunuz siz bu çocuğu?
Uyarıyorum aslında, iki kere uyardım dün.
Üç kere uyarın.
Hadi görüşürüz.
Bitmi bitmedi.
Buyurun.
Evan Eva'nın suluğu kayıp.
Suluğu karışmıştır diğer öğrencilerle karışmış.
Ya karışamaz ya.
Neden?
Evan Eva'nın suluğunu özel Dubai'den getirtti babası.
Öyle mi?
Evet, ona özel yapıldı o.
Babasından. Kimse de böyle baba yok Fadime Hanım. Böyle keşke benim de öyle baba olsaydı.
Evet var.
Aynısını alırız, temin ederiz biz okul bütçesinden.
<laughs> Edemezsiniz hocam.
Niye?
Zaten paranız yetmez. İngilizce öğretmeni çok genç değil mi?
E geçen sene de yaşlı demiştiniz Fadime Hanım.
Ya bana tecrübesiz geldi bu, beğenmedim.
Tecrübeli çok iyi bir çocuk ya, çok iyi anlar.
Ya Evan Eva konuşuyormuş, cevap veremiyormuş hoca.
Allah Allah. Evan Eva'yı öğretmen yapalım, tam olsun Fadime Hanım.
Bence yaraşır.
Bence öğretsin, bu öğretsin hocaya.
Olur, öyle oldu. Ee, dün yemekte çiğ köfte çıkmış. Ya benim kızım dün İsot'la tanıştı ya.
Evet Fadime Hanım.
Eve geldi halay çekiyor, Mardin kapısı diyor, Nemrut'un kızı diyor.
Evet bize.
Mardin'in kapısından atlayamadım diyor hocam.
Atlayamamıştır belki Fadime Hanım.
Ya ben bu kızı Sebastian Bach, Beethoven, Mahmut Orhan'la büyüttüm ya.
Mahmut Orhan ne alaka Fadime Hanım?
Ya benim de kafam karıştı.
O zaman